Evet, Beşiktaş derbisini
Derbiyi biz konuşmadık. Ben yani en azından ben yorumlayamadım bu ekranlarda.
buyur abi. Söz senin o zaman.
Onu biraz açalım. Ben çok beğendim Galatasaray'ın planını. Ya şimdi bizde şöyle bir klasik, yani bizde değil bir tek dünyada da öyle ama çok klasik şeyler var. Futbolun kalbi orta sahadır. İşte oyunu orta sahayı ele geçiren maçı kazanır falan gibi bir takım ezberlerimiz var bizim.
6 numaran kadar iyisin falan.
Hiç öyle bir durumun olmadığını gösterdi bize o. Yani Jesus bunu gösteriyor zaten de. Okan Hoca da gösterdi. Ya biz fazla eveleyip gevelemeyelim. Çapraz toplarla kanattaki hızlı futbolcularımızı topla buluşturmaya çalışalım. Topu bir an evvel hani var ya geriden oyun kırma, ayağı iyi kaleci, bir tane stoperin topa iyi çıkacak falan. Hiç o işlerle uğraşmadan, eveleyip gevelemeden, ki benim sevdiğim oyun tarzı bu. Belki de o yüzden benim hoşuma gitti. Topu Sergio Oliveira'ya verin. O bir an evvel Mertens'e versin veya kendisi de vermeden Barış'la Rashica'ya buluştursun.
Kanatlara, Rashica'ya.
Sonra biz koşumuzu yapalım, buluşalım. Ön tarafa doğru sıkalım. Rashica'yla Barış Alper birebirleri bulsunlar. Birebirlerde geçtiler, geçtiler. Geçemediler. Topu kazanmaya bakalım. Yani basitçe plan bu. <clears throat> Bunda da özellikle Barış Alper Rosier'i bayağı bir zorladı.
Aynen.
Rashica da bence Umut beklediğimden iyi mücadele etti. Yani Umut Meraş benim beklediğimden <clears throat> çok daha iyi baş etti. Ama işte Rashica'nın bir ortasına ya bir kanat ortaladı, öbür kanat çevirdi. Santrafor'da gol vuruşunu yaptı. Yani Icardi'yi öveceğiz tabii de. Hani hocanın planlarının tutması açısından da çok önemli bir.
Sınav oldu.
Neden? Barış Alper Kerem tercihinde bence Rosier'e kafa üstünlüğü, hava üstünlüğü sağlayacağını da düşünmüştü. Nitekim sağladı birinci golde. Ve Şenol Güneş buna ilk 45 dakikada istediği skorla içeri girmiş olmasına rağmen ikinci 45 dakika boyunca uyanamadı. İkinci yarıda daha da arttırdı Galatasaray kanat oyuncularına topu atmayı. Dikkat edersen Tayfun girdikten sonra Barış'a uzun top atmadılar pek. Yani havadan atmadılar. Hava üstünlüğü kaybolduğu için. Zaten orada da Kerem bu sefer fayda sağladı.
Aynen.
Kısaya uzun, uzuna kısa.
Hep ters eşleşme yakaladılar aslında.
Uzuna kısa eşleşmesinde Kerem'in direkten dönen şutunda gördüğünüz gibi Tayfur dönemedi bile. Mesela o çalımı belki Rosier'e atamazsın. Ama Tayfur'a attı.
Aynen.
Dolayısıyla her türlü birebir de Galatasaraylı oyuncuların üstünlüğünü gördük. Bu Okan Hoca'nın zekice planı. Benim açımdan, benim beğendiğim futbol anlamında söylüyorum. Zekice plan. Yani ben Abdullah Hoca'nın futboluna saygı duyuyorum ama beğenmiyorum. Sağ ayaklı Bartra ile sol ayaklı Vitor Hugo'dan çıkalım. Topu alsınlar. Hamşik'le.
Bakasetas veya işte kimse dönsün, sete yerleşelim. Geçiş yemeyelim. Temposuz oynayalım ama top bizde kalsın. Ben bu oyunu sevmiyorum. Bu oyunun faydalı olduğunu da görmedim. Avrupa'da da olmuyor işte. Ama
Yani çok üst düzey kadron, bireysel yeteneklerin yoksa elinde.
yani Barcelona'ysan, Manchester City'ysen ve topu çok hızlı çevirebiliyorsan o da başka.
Orada akıyor.
Yani lüzumsuz işlere girmeden topu bir an evvel rakip tarafa aktarmak ki Mertens mesela çok gözükmedi ama o işte son hep bir dokunuş yapan adam o. Yani alıp buraya atan, alıp buraya atan, alıp buraya atan adam ki o önemli bir şey.
Abi bence
Sergio Oliveira'yı mesela hiç ayaktayken, hiç yıkılmadan, yerde kalmadan gördük. Bunun da temel sebebi topla fazla eveleyip gevelememeler. Topla eveleyip geveledin mi rakip de geliyor. Bu sefer Sergio Oliveira sürekli yerde kalıyordu. Şimdi gördük ki ayakta durabiliyormuş.
en oyunda kaldığı maçı olabilir bu.
Neden? Neden? Çünkü topu fazla tutmuyorsun ayağında. Bir an evvel koşucuları atıyorsun. Biraz Amerikan futbolu gibi yani arkadan quarterback işte kenarlardaki şeylere atar.
Tabii tabii.
Oyunculara atar. Tight end'lere atabilir. İşte forvetlere atar.
Oliveira da onun gibi aslında.
Oysa onu çok güzel yapabildiler. İşin son raddesine ceza sahasına topu indirdiğin zaman içeri vuracak adamın var mı? Onun da kralı var. Onun da adamın yani saf yetenek ne demek? İşte görüyor. Yani striker bu işte.
Tabii.
Hiç yok oyunda.
Kariyeri boyunca atmış abi adam zaten.
Yani hiç yok, ceza sahasında getirdiğin zaman kendisi diyor ben bir golcüyüm, bana top gelmesi lazım.
Sampdoria'sından La Masia'sına.
Geldim atarım diyor. E geldi attı işte. 3 tane geldi. İkisini attı, birini de direkten döndü. Ya kaleciye nişanlama, dağlara taşlara vurma. Hiç öyle bir şey yok yani. Gayet net. Hoca stoperleri suçluyor ikisinde de.
Hata yap.
Yani yerleşikken yedik diyor. Stoperden kurtulmak diye bir şey var yani. Yani Sergio Oliveira dikkat edin bak, Sergio Oliveira topu sağ ayağına çektiğinde Saiss'le beraber şey.
Tabii orada zaten kendini çekiyor. Icardi.
Icardi Saiss'le beraber topu sağ ayağına çektiği anda koşuyu gösteriyor ön tarafa. O da oraya atıyor topu. Yani çok temiz, klas bir kafa vuruşu yani. Volesi bir bireysel yetenek. Kafa vuruşu öldürücü yani. Çok net. Süper gol. Ben ama özellikle taktiği beğendim. Herhalde Galatasaraylılar da oyunun iyi olmasından mutlu olmuştur. Beşiktaş'ı yenmek elbette önemlidir ama oyunun iyi olmasından mutlu olmuşlardır. Ya bir kere daha görüldü ki ama sonuçta maç 83. dakikaya 2-1 geldi. Yani direkten döndü, o oldu, bu oldu bilmem yani onu bilmem ama 83.
Evet abi.
dakikada da kaleci ortaya çıktı. O Cenk'in vuruşu %80 gol olur.
Hı. Sonrasında Weghorst'un kaçırdığı var bir tane.
Bir tane de o 85'te Weghorst'ta geldi. İşte orada da klas farkı ortaya çıkıyor.
E tabii.
Beşiktaş'a ayrıca geliriz. Yani 1'i ve 9'u en iyi takım Galatasaray. Hiç tartışmasız. 1'i hep iyiydi.
1-2 ekstra sezon belki hariç.
9'dan verim alamıyordu kaç sezondur.
9'u hep iyiydi ama biraz da o da Fatih Hoca'nın da şeyi vardı abi.
Abi tabii Fatih Hoca döneminde kimler geldi, kimler geçti durumu var.
Biraz Gomis iyi değil. Gomis'i gönderelim. Ya 6 milyon euro Gomis sattın, 50 milyon euro harcadın. Hala Gomis geldi abi.
Bu arada Diagne bu hafta da acayip oynadı. Bakabildim mi bilmiyorum da.
Yani senin yani Gomis'i 6 milyon euroya sattın, 50 milyon euro harcadın. Gene Gomis geldi yani. Demek ki o zaman sende bir problem vardı yani. Sürekli santrafor değişimi. Sürekli bilmem yani Falcao kötü futbolcu muydu abi? Yani Icardi'den daha mı geride gol vuruşu? Mesela biraz kullanamadın onda, o da bir gerçek. Dolayısıyla Okan Hoca'nın zekice planıyla üzerinden coşkulu oyun ki ben severim böyle oyun. Tekrar ediyorum, ben öyle pas futbolu sevmiyorum. Günümüzde de geçerlilik kaldığını düşünmüyorum. Öne doğru çıktığın zaman da Torreira'sı var, Nelson'u var. Bunlar da mücadele etmeye geldi mi edecekler. Eden oyuncular. Galatasaray bu anlamda genellikle çok doğru işler yaparak kopuk kopuk oynadığı dönemler var. Bir birden sonra oyunu Beşiktaş'a kaptırdığı dönem var. Mesela onları sorgulayabilir. Yani biz niye aynı şeyleri tekrar yapamadıkları sorgulayacaklardır. Ama genel olarak çok önemli ve değerli bir galibiyet aldığını düşünüyorum. Okan Hoca üzerindeki şeylerin de gittiğini düşünüyorum. Soru işaretlerinin de azaldığını düşünüyorum. O da zaten bunu biraz kendisi yaratmıştı. İnşallah artık iki farklı kulüpte iki büyük kupayı kazanmış bir hoca olduğunun farkına varır.
Evet, Galatasaray'da Okan Hoca teknik taktik olarak ve futbol anlamında bence taraftarın ağzında bir parça bal çaldı yani bu maçta. Ama bence asıl kritik hamlesi bana kalırsa, daha ben soyunma odası odaklı bir şey fotoğraf çekmeye çalışacağım. Ya Barış'ın ilk 11'de olması çok hani birçok kişi tarafından soru işaretiyle karşılandı. Bence çok anormal bir tablo da yok burada, biraz daha taraftar ya da yorumcu gözüyle bakıldığında ama orada formayı aslında hak edene verdi hoca. Yani şimdi orada eğer bu hamleyi yapmış olmasaydı şimdi Kerem ya da Yunus, hani kim olduğunun önemi yok orada. Birincisi orada ona bir mesaj veremiyorsunuz. İkincisi forma için savaşıp hak eden futbolcuyu kaybetme ihtimaliniz var. Üçüncüsü de bu defa iyi de bu adam hak edene formayı vermiyor diyen diğer oyuncu grubunu da sizin kaybetme şansınız var. Bence bu anlamda, çünkü zaten bana kalırsa Okan Hoca'nın buradaki en önemli sınavı işte hep konuştuğumuz gibi yani hani teknik taktikten ziyade biraz daha işte o ilişki, ego, rol yönetimi. Yani oraları çok iyi ayarlaması lazım gibi geliyor bana. Bence o anlamda hoca önemli bir adım attı diye düşünüyorum ben.
Bana göre Barış'ın tercih edilme sebebi Rozier'e hava üstünlüğü sağlamasıydı. Ki o fizik üstünlüğünü sağladı işte yani golde. Fizik üstünlük Tayfur'la eşitlendiğinde bu sefer Kerem'i soktu.
Hı.
Ve orada da gene üstünlük sağladı. Bu sefer çabukluk üstünlüğü sağladı.
Ben Beşiktaş'ta mesela N'Koudou Boey'u iyi, yani N'Koudou tehdidi diye Boey'e gelememişti hatırlarsan.
Evet.
N'Koudou çıkıp Cenk oraya geçtiğinde bu sefer Boey tehdidi başladı.
Aynen.
Yani Şenol Hoca'nın çok büyük yanlışları vardı bence.
Ve Beşiktaş'tan devam edelim.
Beşiktaş'a geçelim.